Öğretmen maaşı doksan liraydı. Kaynağımı vereyim mi?
Buyurun hocam, kaynak.
Almanya'ya sığınan Can Dündar.
Can Dündar.
Evet.
Evet.
Kaynağım Abdurrahman Dilipak, Şevki Yılmaz, Kadir Mısıroğlu değil, Can Dündar.
Son Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı maaşı ne kadar?
Diyor ki, şey, hemen oraya geliyorum bir paragraf. Öğretmen maaşı doksan lira, Atatürk zamanında öğretmen maaşı doksan lira, milletvekili maaşı beş yüz liraydı. Yani öğretmenlerin beş nokta sekiz katı değil mi? Öyle hesap etmiştik. Evet. Öğretmenin altı kat maaşını alıyordu. Bugün bir öğretmen full böyle tam ek derse girse dört bin lira maaşı var. dört bin çarpı altı ne yapar? altı kere dört yirmi dört. Peki bugün milletvekili maaşı ne kadar? yirmi bin lira. Atatürk zamanında ne kadar alıyordu? Bir öğretmen Atatürk zamanında yirmi dört bin lira maaş alırken bugün yirmi bin lira maaş alıyor. Öğretmen de dört bin lira maaş alıyor. Milletvekilleri beş yüz lira maaş alırken Atatürk'ün maaşı, sıkı durun, sıkı dur. Resul hazır mısın?
Buyurun hocam.
bin yedi yüz altmış beş Reşadiye altını alıyor. Atatürk.
Reşat altını. Reşat altını.
Evet.
Evet.
bin yedi yüz altmış beş Reşat altını Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı maaşı. Ne kadar bugünkü maaşla?
bir milyon T L üzerinde.
Recep Tayyip Erdoğan'ın maaşının kırk bin liraya yakın olduğunu biliyorum.
Evet. kırk ile elli arası.
O kadar maaşı var. Cumhurbaşkanlığı maaşı. Atatürk'ün maaşı bin yedi yüz altmış beş Reşadiye altını. Bir Reşadiye altını dokuz yüz doksan liradır. Yani Atatürk'ün maaşı eski parayla bir trilyon beş yüz milyon, bugünkü parayla bir milyon beş yüz bin lira civarıdır.
Evet.
Sevgili dostlar, maaş. Bak gördün mü?
Evet.
Yalanlarla gerçekler nasıl birbirinden bu kadar uzak.
Uydurulan yüzleri kızarır herhalde. Bu programı izlesinler.
Ben yüzü kızaran Atatürk'ü görmedim bu, bu, bugüne kadar.
YouTube'dan da izlesinler bu